Moto Şövalye'den herkese selamlar dostlar. Bugün Adana'da Moto Balporsuk motosiklet ekipmanları mağazasındayız. Motosiklete yeni başlayan arkadaşlarımız için hem en kaliteli hem en uygun fiyatlı ürünleri Okan Hocam'la beraber sizlere tanıtacağız. Okan Hocam selamlar.
Merhaba herkese.
Hocam e, bize en uygun motora yeni başlayan veya ekipman değiştirmek isteyen arkadaşlarımız için en uygun fiyatlı ürünleri bir gösterme şansınız var mı?
Evet, siz gelmeden önce hazırlamıştım zaten. En ekonomik ama en güvenilir ürünlerden.
Teşekkürler.
Şöyle başlıyoruz. Öncelikle eldiven. Tam korumalı bir eldiven. beş yüz lira. Tam korumalı bir motosiklet montumuz var şöyle. Sırt, omuz, dirsek korumaları mevcut. iki bin dokuz yüz lira. Şurada bir motosiklet pantolonumuz var. Kalça ve diz korumalı yazlık bir pantolon. iki bin beş yüz lira. Motosiklet botumuzu gösteriyoruz. Tam korumalı motosiklet botu iki bin iki yüz elli lira. Şu şekilde de bir kaskımız var. iki bin yedi yüz elli lira.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar adresi açıklama kısmına ekleyeceğim. Ee, Instagram adresini de ekleyeceğim buranın. Detaylı inceleyebilirsiniz. Yüzlerce çeşit istediğiniz tüm ürünleri bulabilirsiniz burada.